Ne haber lan he? Kaç Bobby kaç. Oğlum şimdi seni bitirdim. Elimden kurtulamayacaksınız. Oo, sertsin ha. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Önce sen mi yoksa sen mi? Bence sen de başlamalıyım. Ne oldu, titriyorsun ha? O kılıcı ver lan. O kılıcı vereceksin lan bana. Vereceksin o kılıcı. O kılıcı bir alayım önce. Sıra sende. Sıra sende, haberin olsun. İşte bu kadar. Lan bırak. Bıraksana. Bıraktan ne anlıyorsun? Ne oldu? Aa, sen adamsın Bobby. Kral!